Merhaba gençler. Ben Yusuf Teacher. Canlandırmalı soru çözümlerinde dikkat etmeniz gereken kısımları açıklama gereği duydum. Oynatma listelerine sizin için 8. sınıflara özel ünitelendirilmiş kelime listesi sunan videolar ekledim. Soru çözüm videolarına bakmadan önce ünitelerin kelime listelerine bir bakmanızı öneririm. Çünkü o listelerde her ünitenin kendi içerisinden en çok karşımıza çıkabilecek 20 ila 30 sayıları arasında kelimelerimiz bulunuyor. Ses kaydı ve görsellerle zenginleştirdiğimiz videolarda ihtiyacınız olan anahtar kelimeleri bulup tekrar etme veya sıfırdan öğrenme fırsatı bulacaksınız. Kelime listelerine çalıştıktan sonra verilen soruları daha iyi anladığınızı göreceksiniz. Canlandırmalı videoları izlemeye başladığınızda ise yanınıza kağıt kalem alıp o şekilde soruları çözmenizi tavsiye ederim. Çünkü not alma ihtiyacı duyacaksınız. Cevap anahtarı ise videonun sonunda siz bütün soruları çözdükten sonra sizleri bekliyor olacak. İyi çalışmalar gençler. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.